Sevgili öğrenciler, Ev Akademisi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle dördüncü sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi birinci ünite konularından birisi olan günlük konuşmalarda dini ifadelerden hamd ve şükür konusunu işleyeceğiz. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde neler öğreneceğiz? bir. Teşekkür etmek en büyük erdemlerden biridir. iki. En büyük şükür Cenab-ı Allah'a yapılmalıdır. üç. Cenab-ı Allah'a şükür ifadeleri nelerdir? dört. Hamd sadece Cenab-ı Allah'a yapılır. beş. Hamd kelimesini ne zaman ve nerelerde kullanırız? altı. Hamd eden nankörlükten uzak olur. yedi. Hamd ve şükür arasındaki fark nedir? Birinci başlığımız teşekkür etmek en büyük erdemlerden biridir. Sevgili öğrenciler, bizler aile fertlerimizle, arkadaşlarımızla ve diğer insanlarla yardımlaşır ve birbirimize iyiliklerde bulunuruz. Bir arkadaşımızdan iyilik gördüğümüzde ona teşekkür ederek mutluluğumuzu dile getiririz. Sevgi ile yetişmemizi sağlayan anne ve babamıza bize yaptıkları iyiliklerden dolayı her zaman teşekkür ederiz. Öğretmenlerimize, okulumuzun temizlik ve güvenlik işlerini sağlayan büyüklerimize çeşitli vesilelerle teşekkürümüzü ifade ederiz. Büyüklerimiz de güzel davranışlarda bulunduğumuzda ve derslerimizde başarılı olduğumuzda memnuniyetlerini bize teşekkür ederek dile getirir. Teşekkür etmek ve teşekküre layık davranışlarda bulunmak hayatımızın içerisinde yer alan güzel erdemlerdir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, insanlara teşekkür etmeyi bilmeyen Allah'a da şükredemez hadisiyle, çevremizdeki insanlara teşekkür etmenin Cenab-ı Allah'a olan teşekkürü kolaylaştıracağını vurgulamaktadır. İkinci başlığımız en büyük şükür Cenab-ı Allah'a yapılmalıdır. Yüce Allah bizleri yaratan ve çeşit çeşit nimetler vererek yaşatandır. Cenab-ı Allah bizleri yoktan var eden, soluk alıp vermemizi, merhamet ve şefkatle yetişmemizi sağlayan, suyu, havayı ve türlü gıdaları yararlanmamız için bizlere verendir. Fark edebildiğimiz veya fark edemediğimiz çeşitli kötülüklerden bizi koruyan da O'dur. Tüm bunlar Cenab-ı Allah'ın bizlere verdiği sayısız nimetlerden bazılarıdır. Bu nimetlerden dolayı en büyük teşekkürümüzü Cenab-ı Allah'a sunarız. Söz ve davranışlarımızla Cenab-ı Allah'a sunduğumuz teşekküre şükür denir. Üçüncü başlığımız Cenab-ı Allah'a şükür ifadeleri nelerdir?
Yüce Allah'a şükür için günlük hayatta kullandığımız bazı özel dini ifadeler vardır. Hamd bu ifadelerden biridir. Hamd, Cenab-ı Allah'ı övgü ve yüceltme sözleriyle anmak ve onun tüm nimetlerin kaynağı olduğunu kabul etmektir. Hamd ederek veya hamdolsun diyerek Yüce Allah'a yönelik şükranımızı ve minnetimizi dile getiririz. Hamd kelimesinden türemiş elhamdülillah sözü de nimetlerden dolayı Cenab-ı Allah'a olan şükrümüzün güzel bir ifadesidir. Dördüncü başlığımız hamd sadece Cenab-ı Allah'a yapılır. Yüce Allah, hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir ayetiyle sadece kendisine hamd edilmesi gerektiğini vurgulamaktadır. Fatiha suresi ikinci ayet. Hamdolsun ve elhamdülillah ifadeleriyle Cenab-ı Allah'ı yüceltir, onun verdiği sonsuz nimetlere layık olmaya çalışırız. Övgüler, güzel ve mükemmel işler yapan, iyilik eden kimselere yapılır. Madem evrende her şey Cenab-ı Allah'ın mülküdür, mahlukudur, öyleyse hakiki manada şükür de, övgü de yalnız ona aittir. Özetle bütün hamd ve övgüler hakiki manada Cenab-ı Allah'a, mecazi manada da insanlara yapılır. Beşinci başlığımız hamd kelimesini ne zaman ve nerelerde kullanırız? Cenab-ı Allah'a şükretmek için sayamayacağımız kadar çok sebep vardır. Cenab-ı Allah'ın verdiği sayısız nimetler için hamdolsun, elhamdülillah ve Allah'ım sana şükürler olsun gibi ifadeleri bir şey yiyip içtikten sonra, ödevlerimizi ve dersimizi yaptığımızda, birisi bize halimizi sorduğunda, evimize sağ salim vardığımızda, sahip olduğumuz her bir nimeti hatırladığımızda kullanırız. Altıncı başlığımız hamd eden nankörlükten uzak olur. Hamd ederek ve şükrederek Cenab-ı Allah'ın verdiği nimetleri hatırlayıp nimetlerin kıymetini anladığımızı ifade ederiz. Böylece Cenab-ı Allah'a teşekkürümüzü sunmuş ve nankörlük etmemiş oluruz. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de "Yalnız beni anın ki ben de sizi anayım. Bana şükredin, sakın nankörlük etmeyin" ayetiyle kendisine şükredilmesini ve böylece nankörlükten uzak durulmasını emretmektedir. Bakara suresi yüz elli ikinci ayet. Yedinci başlığımız hamd ve şükür arasındaki fark nedir?
Hamd, Allahu Teala'yı gerek verdiği nimetlerinden dolayı, gerek diğer bütün kemal sıfatlarından dolayı övmektir. Şükür ise yalnız verdiği nimetler dolayısıyla övmek, minnettarlığını ifade etmek demektir. Dolayısıyla hamd, şükürden daha geniştir, daha kapsamlıdır. Sevgili öğrenciler, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet kalın.